Kozan ve Ceyhan arasında bir tarafta Tumlu Kalesi, Anavarza ve oradaki köyler var. Evet, o verimli arazilerin uydu resmi görüyorsunuz karşımızda bu şekilde. Mücadele bura için oldu. O coğrafyanın en önemli yeri Anavarza, tarihi antik kent. Anavarza kentinin kuzeyden güneye uzanan tepeleri, tepenin batı eteğinde sur içinde kalmış tarihi yerleri, tarihi kapısı, tiyatrosu, antik kenti, işte geniş eserleriyle, son zamanlardaki kazılarıyla bütün dünyanın dikkatlerini çeken Çukurova'nın göbeğinde, yani bir Truva'dan, bir Efes'ten, bir Antalya'dan aşağı kalmayacak olan en güzel tarihi mekan Anavarza. Romalılar zamanında, milattan sonra üçüncü dördüncü yüzyıllarda parlak bir kent, dünya çapında herkesin bildiği bir yer. Tarım üretiminin merkezi, ekonominin, ticaretin, ulaşımın merkezi olan bu tarihi antik kent bin iki yüz altmış dokuz yılında şiddetli bir depremle çöktü. İnsanlar korkularından kaçtılar. Kent harabeye döndü. Kendi haline bırakıldı. Yani yaklaşık yedi yüz yıl gibi uzunca bir zamandır o çöken antik kent bir şekilde mevzuat gereğince korunuyordu. Efendim orada bekçiler vardı ama yüz elli yıldan beri bu antik kentten sayısız taş parçası, heykel kaçırıldı. Kaçırıldı ama yine geride o dağa yaslanmış kale, kalenin eteğindeki su kemerleri, su duvarları, alışveriş merkeziyle beraber insanın hayalini canlandıran muhteşem bir yapılanma var. Anavarza Antik Kenti'nin uydu fotoğrafı görüyorsunuz. Şimdi bu şekilde, evet, karşımızda Anavarza Antik Kenti. Anavarza kentinde son zamanlarda oraya gittiğinizde tiyatro binasının olduğu yerde bir kazı yapılıyor. Murat Durukan ve arkadaşlarının yaptığı bu kazı, kazmayı vuran insanlar toprağı temizliyorlar, kesilmiş taşlar, tarihi eserler buluyorlar ve onları depoluyorlar. Bulunan her eser o kentin sırlarını ortaya çıkarıyor. Evet, bütün basının veyahut da yetkililerin dünyanın gözlerini çevirdiği Anavarza Antik Kenti'ndeki bu toprağın kazılaraktan ortaya çıkan eserlerle ilgili çalışmayı yansıtan bir film sunuyorum. Evet, filmde o kazmayı vuran insanlar konuşuyorlar. Filmi veren Kozan Belediyesi'nden saygıdeğer Fatih Ateş'e buradan saygılarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Hep beraber oradaki arkeologların ve bilim adamlarının yaptığı kazıyı izleyelim. Anavarza'da toprak kazılıyor ve tarih yeni baştan aydınlanıyor. Evet arkadaşlar, o film gelsin.
O sağdaki soldaki şeyler atıyorlar. O yeşillikleri falan.
Hocam.
E, Anazarbos Antik Kenti'nde. bir Eylül iki bin on iki itibariyle başladı. E, Anavarza, diğer ismiyle Anavarza, Kilikya bölgesinin, Ovalık Kilikya bölgesinin önemli kentlerinden bir tanesi. Aynı zamanda e, Anadolu'nun önemli kentlerinden bir tanesi. İmparatorluk kült bayramlarının yapıldığı, e, geniş mimari güzelliklerin olduğu e, önemli kentlerden bir tanesidir. E, biz de şu an tiyatroda yoğunlaştık. Tiyatronun oturma bölümü olan Kavea bölümünü ortaya çıkarmak için e, bir e, açma kazı alanı belirledik. Buradan açmaya başladık. Kazı oturma yerlerini e, ve alttaki temelin nasıl olduğunu e, büyük ölçüde saptamaya çalıştık. Ancak Anavarza Antik Kenti'nin tiyatrosunun nasıl yapıldığına dair, kaç aşamalı olduğuna dair önemli bulgulara ulaştık.
üç Eylül iki bin on iki tarihinde başlamış olan Anavarza kazılarının ilk kampanyası bugün sonlanıyor. Yaklaşık iki buçuk aydır Anavarza'da tiyatroda çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Biliyorsunuz Anavarza milattan önce birinci yüzyılda kurulmuş olan çok önemli bir kent. Kaysereia ismiyle kurulmuş. Ancak üçüncü milattan sonra üçüncü yüzyılda en geniş sınırlarına ve en refah noktasına ulaşmış büyük bir kent. Milattan sonra dördüncü yüzyıl sonu beşinci yüzyıl başlarında e, İmparator Theodosius tarafından e, Kilikya bölgesi ikiye bölünmüş ve e, bir bölgesine Tarsus, bir bölgesine de Anazarbos başkent yapılmıştır. Dolayısıyla biz burada Kilikya bölgesinin başkentlerinden bir tanesinde kazı çalışmalarını başlatmış bulunuyoruz. Anazarbos yaklaşık bin beş yüz dönüm araziye yayılan çok büyük bir antik kent. Ee, bu antik kentin içerisinde de e, büyük başkentlerde, metropollerde görebileceğimiz olağanüstü nitelikte e, mimari, e, anıtsal yapılar var. Bu yapılardan bir tanesi tiyatro. Yalnız e, tiyatroda çalışmalarımız bu sene çok sürpriz sonuçlar verdi. E, bu vesileyle ilk sonuçlarımızı sizinle de paylaşmak isteriz. Burada yapmış olduğumuz, arkamda görmüş olduğunuz kazı çalışmaları sonucunda, e, daha doğrusu önce amacımızı söyleyeyim. Amacımız burada oturma basamaklarını bulmak e, ve tiyatronun e, mimarisiyle ilgili bazı ipuçlarına ulaşmaktı. Fakat yaptığımız çalışmalarda oturma basamaklarının yerinde olmadığını gördük. Bu oturma basamakları nerede olabilir diye bir araştırma yaptık. Bu yüzey araştırmaları sonucunda E, Arap surlarının tiyatrodan çekilen taşlarla inşa edilmiş olduğunu yakaladık. Yani bu tiyatronun oturma basamaklarıyla ilgili büyük blok taşlar, sahne binasının blok taşları Arap surlarına çekilmiş ve burası bir taş ocağı gibi değerlendirilmiş. Milattan sonra sekizinci yüzyılda biliyorsunuz Abbasi e, Krallığı'nın sınırları bu bölgeye kadar uzanıyor ve Harun Reşit e, çok meşhur bir kralı Abbasilerin, Harun Reşit döneminde ki yedi yüz doksan altı yılında burada e, burayı ele geçirdiği ve sur duvarlarını inşa ettirdiğini biliyoruz. Bu sur duvarları üzerinde Anavarza'nın e, tiyatrosunun blok taşlarını, oturma basamaklarını kullanmışlar. Biz de bunları bulduk. Şu anda e, kentin biraz daha kuzey noktasındaki bu e, sur duvarlarında bunları görmek de mümkün. Biz e, bu sonucu çok önemsedik. E, çünkü yarın burası çok önemli bir turizm merkezi haline gelecek. Önümüzdeki yılın çalışmalarını e, daha çok Alakapı civarında yoğunlaştırmak niyetindeyiz. E, Alakapı'da bazı statik problemler yaşanıyor. E, o problemleri gidermek üzere Alakapı'yı, Alakapı'yı e, restore edeceğiz. E, kentin en önemli giriş kapısıdır ve o kent e, kapısının hemen arkasında da bütün antik dünyanın en büyük e, sütunlu yollarından bir tanesi var. Bu sütunlu yolu da önümüzdeki sene ortaya çıkarmak üzere çalışmalarımızı orada yoğunlaştıracağız. E, kondisyonunun gayet iyi olduğu e, görülebiliyor. E, bin üç yüz civarında e, sütun e, veya sütun parçası sayılabilir no-, durumda. E, caddenin genişliği otuz beş metre yer yer. E, otuz ile otuz beş metre arasında e, değişiyor. E, dolayısıyla bu kadar geniş bir caddenin antik dünyada e, şimdiye kadar örneğine ben rastlamadım. Literatür taraması devam ediyor. Ee, uzunluğuna gelecek olursak yaklaşık iki buçuk kilometre devam ediyor cadde. Ee, şimdi Ceyhan Nehri'nin alüvyonlarının altında e, kalmış vaziyette. Biz bunları önümüzdeki yıl en azından bir bölümünü e, temizleyerek caddeyi ortaya çıkarmak hedefindeyiz. Şu anda e, bu konuyla ilgili e, görüşmelerimiz devam ediyor. E, buradaki e, yüz haneli köyün e, belki taşınması söz konusu. Bu konuyla ilgili e, hem yerel yöneticilerle hem bakanlık nezdinde girişimlerimiz olacak. Eğer köyü e, taşıyabilirsek, e, ki çok kolay olmayan bir iş, e, köy evlerinin altında mozaikler olduğunu biliyoruz. Hem bunları e, görmüş durumdayız bazılarını, hem de bazılarıyla ilgili duyumlar almış durumdayız. Bu mozaikler e, burada bir zeugma etkisi yaratabilir. E, bu mozaiklerin e, burada en az zeugmadaki kadar yoğun olduğunu da tahmin ediyoruz.
Ödenek konusu bizim en önemli e, sıkıntımız. E, bu sene çok e, dar bir bütçeyle, çok küçük bir ekiple başladık. Anavarza gibi dev bir antik kenti düşündüğümüz zaman on üç on beş kişilik bir ekiple çok aciz kalıyoruz. Dolayısıyla bu ekibi e, yüz yüz elli kişilere ulaştırmamız gerekiyor, işçi ekibini. Tabii öğrenciler ve e, bilimsel ekip de buna eklendiğinde burada dev bir kadro e, çalışması e, gerekiyor. Şimdi bu yılın önemli gelişmelerinden bir tanesi yine belediye başkanımızın ve kaymakamımızın, kaymakamımızın desteğiyle köy konağına ve kullanılmayan köy okuluna bize tahsis etmiş olmaları. Bununla ilgili bir takım yazışmalar kaldı sadece, ufak tefek. Onları halledeceğiz. Ancak bütçeyle ilgili sadece bakanlıktan gelen küçük dar bir bütçe e, ile yaptık çalışmalarımızı. Önümüzdeki sene bu konuyla ilgili çeşitli e, kurul, kuruluşlardan e, sözler aldık. Umarım önümüzdeki yıl bu bütçeyi e, biraz büyüterek e, daha geniş bir kadroyla çalışma imkanı bulabiliriz. Ne kadar büyük ekiple çalışırsak Anavarza'nın e, bölgeye yarar sağlaması o kadar kısa sürer. Evet, Anadolu'daki en eski camilerden bir tanesinin bu noktada olduğu, Anavarza'da olduğu konusunda da bazı tespitler var. Bu tespitleri e, doğrulayan arkeolojik çalışmaları e, yaptıktan sonra hipotezin gerçekten doğru olup olmadığını e, söyleyebilir noktaya geleceğiz.
E, bildiğiniz gibi Anavarza kazısı Bakanlığımızın, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın talimatı doğrultusunda müdürlüğümüz başkanlığında on üç işçi ile bakanlığımızın sağladığı ödenekle Eylül ayının ilk başlarında çalışmalara başladık. Şu anda bize göre Anavarza şehri toprağın altında. Yani yukarıdan erozyon gelmiş ve Anavarza kenti e, toprak tarafından örtülmüş. Şimdi bu çalışmalarda zaten kaleye çıkıp baktığımızda biz e, şehrin planını aşağı yukarı görüyoruz. Yani sütunlu caddeleri, işte kiliseleri, hamamları, yani birçok yapıları burada görme şansına sahibiz. Kazı başlayıp da açılmaya başladıkça Anavarza şehrinin e, birçok e, yapıları, birçok mimari kalıntıları, mozaikleri, her şeyiyle ortaya çıkacağına inanıyorum.
Cumartesi, cumartesi verelim ya.
Düzenleme yani.